Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün kupa yolunu tamamlıyoruz. 14.500 oluyoruz bugün. Şimdi Leon oyuna gireceğim. Bir oyun kaybedersem Shelly ile oynamaya devam ediyorum. Çünkü Shelly ile ben bu kadar kupayı kastım. Bir saniyede 30 kupa geldi Shelly ile. Hep birinci oluyorum Shelly ile. Şu anda Leon'a bir oyun kaybedersem hemen Shelly ile gireceğim. Shelly ile. Tamam, bunu aldık. İyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, benim Frank'in maxlanıyor. Şimdi ben kupa yolundan gelen altınla şeyi alacağım. Yani Frank'i 9 seviye yapacağım. Ben RP'mi maxlayayım derken Frank maxlandı. Nasıl bir şey? Şöyle şuraya bakalım. Hiç kimse yok. Arkadaşlar, kardeşim 3 tane karakterim max ama daha birisinin yarı olacak, o da Billy. Şu an orada bir tane yarışçı Carl var. Gelirse buraya çok iyi olur. Hemen ona ilgilen. Ama gördü beni. Nerede gördü? Hayır hayır, dur dur dur. Ya of ya. Ben dedim size Shelly ile gideyim. Şaka şaka. Şimdi Shelly ile giriyoruz. -1 aldık. Shelly ile giriyoruz. Ben Shelly ile çok iyi oynuyorum. Ben bu kadar kupayı Shelly ile kastım. Shelly ile 14.500 olma. Hadi bakalım arkadaşlar. Hep tekrara basacağız. Birinci olursak 40 kupa lazım bize. Şurada bir tane Jess var. Leon'un alacak ama ben alacağım. Boş verin gitsin. Ama ben izin vermem gitmesine. Ne ara kaçtın ya? Ben hiç görmedim. Tamam git git. Almadık seni. Şu an ultimin olmasına çok az var. Ben Jesse ile uğraşmasaydım şu anda şuradakileri alırdım. O iyi kalmış. Zaten yara bandı var. Can doldu. Jesse gördü mü böyle? Görmemiş. Görmüştü ama ben bunları aldım, bu ikisini. Tamam, sen onları bana bırak kal. Onları bana bırak dedim. Yara bandı neredesin? Doldursana canım, tamam. Oh. Şöyle üstü doğru kaçayım. Hadi bak. Var ya arkadaşlar. Şurada çok iyi bir tane fake attım onlara.
Şurada birisi yok herhalde. Yokmuş. Şuraya girelim. Yara bandımız olsun. O karlı da alacağım. Nereye gitti kar? Ha, orada. Niye bu kadar fazla vuruyor ya? Ya oha, niye bu kadar? Max mı? Max'mış. Ben de diyorum niye bu kadar fazla vuruyor? Artı 4 geldi. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda kimi 25 rütbe yapalım? Bence Frank Max'ası Frank yapayım. Yoksa Bull mu yapayım? Onu da bilmiyoruz. Şöyle şuradan bakalım. Şöyle. Orada Leon var. Köpek balığı Leon bende de var ki. Zaten biliyoruz. Ortaya gitti. Kullanmamıza izin verir mi? Verir bence. Şöyle. Kuru gel sen al bunu. Ben de bunu alayım. İkisini de ben alayım. Hiç kimse gelmiyor ki. Ultimizin dolmasına daha çok var. Oo, şimdi oradan birisi gelirse çok kötü olacak. Niye oraya niye taktı? Hadi hoşça kalın. Şurada birisi vardı sanki. Yükünü aldım diye kızdı. Git git, kurtardık seni. Ne yapıyorsun Kuro? Gel bakayım gel. Leon'la Kuro aynı anda duruyor. Şimdi Crow'u alacağım şimdi. Bakın bakın. Yanlış yere attım. Tamam zaten can azaldı, şimdi kaçacak, orada öldü. İyi oldu ya Crow'un gitmesi. Zaten ultim de onun yüzünden boşa gitti. Shelly varmış orada. O Shelly'yi ben alırım. Niye kaçtı? Alırım diyor, kaçıyor ya. O da Max. Gel team alalım gel. Bir şey yapma. Tamam team. Şimdi o Mortis vardı. Mortis şuradaymış. Mortis gel team olalım seninle. Ben seni kurtarmıştım. Tamam. Teamiz. Team. Biz üçümüz, onlar üç. İkisi nerede peki? 1, 2, 3. Ha, tamam. Diğeri de Leon'muş. Terra da varmış. İş zorlaştı. Şimdi Terra oradan kaçacak. Ben de alırım. Aldık. Şu alttan ikide bir şey çıkıyor. Niye bulaştın? Niye timimizi bozdun? Team idik. Shelly team. Onu aldım. Birinciyiz arkadaşlar. Birinciyiz işte. Birinciyiz. Nasıl birinci olduğumu ben de görmedim ya. Şunu tekrara basıyoruz. Çok iyi bu seferki. Oyuna geçiyoruz.
Şunu ben alacağım. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yakında yerele gireceğiz. Sonra da dünya sıralamasına gireceğiz. Şöyle ben bir kere yerele girdim ya ama gitti. Ne vuruyor? Tamam gittim gittim gittim. Yara bandı kullandım mı? Kullanmışım. Kaçayım ya, bunda bir şey bırakmıyorum ki. Zaten şimdi ondaki gibi herkesi gidip alacağım. Gel gel gel, sende sıra. Onda hangisi vardı? Hızlı şey, oraya gideyim. Tim miyiz? Tim değil miyiz? Onu satacağım. Şurada bir tane yük var. O yükü tuzak olarak kullanacağım. Kim gelirse alırım. Aa, Leon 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 sen mi geldin? Hadi gittin sen. Elveda Leon. Gel bakayım. Ya bu ne ya? Şimdi bakalım kaç kupamız var? Eksi 2. Kaç kupamız var? 12 geldi. 80. Ne ara 80 yaptık? Bu iyi. Oyunu tamamlıyoruz ya. Bu oyunu tamamlıyoruz. Karakterlerle Crow, Sandy, Spike yok. Onları da çıkartırsak, yani birisini çıkartırsak iyi olur. Onunla oynarım. Ben Leon yerine Crow çıksa diye. Crow'la yereli ay 14.500 olurdu. El Primo var. Ha, o Leon korktu gitti. El Primo sen onları bana bırak. Dur dur. Ya bu ne? Adam Max'mış. Bilmiyorum adamın Max olduğunu. Kaça düştü? 75'e düştü. Yakında güncelleme gelecek, onu unuttum demeyi. Yani yarın arkadaşlar, yarın şampiyonluk turnuvası var. Onu bakalım tamamlayabilecek miyiz? İnşallah tamamlarız. Ve arkadaşlar yarınki şeyden çıkartırsak Frank'in yıldız gücünü iyi olur. Yani ben Frank'i iyi kullanıyorum. Yani iyi değil de. Yani ben Frank'i hiç sevmiyorum. Bibi falan şeyli ultilerine götürüyor. Yani ultilerini kullandıklarında Bibi ittiğinde hemen gidiyorlar. Ne olur ya. Herkes şimdi beni alacak. Oh, şurada can dolduruyor. Beni gören yoktu burada. Tek üstteki Pam'le Leon gördü. Tam yok mu burada? Gel Colt. Yara bandı dolsun da. Ultim dolsun var ya. Hiç kimseye bırakmayacağım.
Şöyle ben burada saklanayım. Kim gelecek ya? Hiç kimse gelmiyor ki. O şeyi dalayım ben gidiyorum. Aa! Canımız bu kadar mı düştü? Onu Leon'un yanına doğru çekeceğim. Orada Leon onu alır mı almaz mı? Alsın bence. Yoksa benim alacak. Tamam hadi hadi. Yürü. Aldık. Leon gelseydi tim olsaydık çok iyi olurdu. Tamam. Saniye de gitti. Kontrol edemedim bir anda. Tamam. Ben şu anda şuraya sıkıştım. Üstte Leon, yanımda Colt. Şuradan gideyim, Leon gelirse alırız. Bu ne? Her yerden geliyor. Tek ben miyim bu oyunda? Tek ben oynuyorum bu oyunu arkadaşlar. Oradan gittiğinde herkes bana dalıyor ya. O kadar çok yüküm var ki dalsınlar bana. Orada Colt'tan team olsaydım acaba bana bir şey yapar mıydı? Arkadaşlar yana bir şey Daryl'a güncelleme gelecek. Yani artık Rick olmayacak. Yerine şey olacak. Daryl'ı şey yapacaklar. Modifiye yapacaklar. Öyle. Ben nasıl iki yük yaptım? Benim yüküm şey almadı mı? Tamam. Ultim var. Şimdi ben şurada çimende duracağım, gelsinler. İki tane Leon team olmuş. Daryl gelseydin bana. Ya bir iki saattir hiçbir şey gitmiyorlar ki. Ben buradayım. Kim gelirse alırım. Leon var. Leon Max. Ne ikisi maxlayalım arkadaşlar. Benim Jason maxlanıyor ama yeterli altınım yok. Şimdi ben buradan gelen altını Frank'e maxlayacağım. Şöyle. Hadi ben geliyorum Daryl. Aldım seni. Ne oldu Daryl? İki kere ulti kullandım. Var efsane acımadan. Şöyle. Leon var. İki Leon burada, herkes Leon almış ya. Ben Leon aldığımda herkes Shelly alıyor. Nasıl bir şey ya? Birisi daha var. Herkes team oldu. Şimdi o Leon bana gelirse çok iyi olur. Az da geldi.
Ya ne oldu? Ulti kullandım ya. Arkadaşlar ulti sesi geliyor, ulti sesi. Ne oluyor ya? 4 mü? Ne bakalım. Dik. Onu ben alayım. Bırakın benim peşimi ya. Herkes bana doluyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben şuradan kaçarsam Rico gelecek. Canımı dolduruyorum ya. Bakın. Nereye gidersen dalıyorlar. Gel bakayım, gel gel. Yara bandı gibi. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Herkes bana dalıyor. Bu ne ya? Arkadaşlar şimdi onlar tamamladık şu anda. Leon'la gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Leon'la 14.500 olduk ve oyun bitti. Şunu da alıyoruz. Oyun bitti. Bu ne? Anlamadım. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Şimdi gidelim Frank'i maxlayalım. Frank. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.